Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün çok iyi bir videoyla arkadaşlarız.
Arkadaşlar bugün yine çok iyi bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün gözümüz kapalı bardak pardon su dolduran kazanır challenge.
Bak böyle.
Göz bantı, göz bantlarını ka- annemiz kapatacak.
Bak.
Gözü kapalı doldurma, dolduran kazanır arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, bakın şöyle.
Evet öyle dolduruyoruz ama kapağını açacağız tabii arkadaşlar. Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi önce taş kağıt makasla belli edeceğiz. Kimi önce yapacağız. Şöyle. Arkadaşlar taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
O ne yaptı? <laughs> En baştan Batu. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Ben kazandım.
Hadi hayır, sen zaten açtın.
Makas yap.
Kestin.
Tamam önce sen başla.
Önce Batuhan başlıyoruz. Batuhan kapat bakalım gözlerini.
Gözümü. Arkadaşlar.
Görüyor musun? Birazcık daha şöyle bir kapatalım. Dur.
Bak şuraya, bak şurada bak.
Önce tam bardağını kendisi dokunabilir.
Şurada.
Dokun bardağını önce. Nerede olduğunu bir öğren. Tamam. Al bakalım suyunu da.
Şöyle gösterelim biz bakalım.
Evet. Biraz kalk istersen anneciğim.
Tamam. Arkadaşlar hadi bakalım.
Evet.
Hadi doldur.
Önce bardağını hisset.
Ben göremiyorum.
Görmeyeceksin zaten.
Yani hadi doldurmaya çalış.
<laughs> Bakmıyorsun ama. Bakmaman lazım.
Neyse doldurdu.
Tamam.
Arkadaşlar sıra bende.
Şimdi sıra Lina'da. Bir dakika.
Dur ben şimdi.
Hani böyle olsun.
Evet. Tamam.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın.
Tamam. Oo iyi.
Döktü mü?
Batuhan'cığım sıra sende.
Wow.
Kapat.
Arkadaşlar.
Önce bardağını hisset. Doldur. Tamam. İyi gidiyorsun ama sen... <laughs>
Hadi arkadaşlar.
Sıra sende Lina.
Yuhuu! Arkadaşlar.
<laughs> Tamam. Sıra Batuhan'cığım sen de. Batuhan kapat gözünü.
Nasıl acaba?
Kapat gözünü. Gözünü kapat. Batuhan çok temkinli. Kapatıyorsun ama açmıyorsun. Hadi dök bakalım. Dök. <laughs> Açmıyorsun. Evet iyisin. Tamam. Hayır tamam demedim ki. Devam ediyorsun. Devam et dökmeye.
Hani?
Dök. Dök. <laughs> Tamam. Lina'cığım sıra sende. İnanamıyorum. Batuhan sıra senin. Hayır. Gözler neden kapalı değil? Ha?
Anne çok ıslandı.
Tamam yapacak bir şey yok. Lina sende sıra.
Kuruyum biraz ben bunu.
Önce bardağını hisset bence. Aa, Dök. Dök, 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 dök. Bakalım ne kadar. Dök. <laughs> İnanamıyorum. Ve arkadaşlar bu videonu açabilirsin Batuhan. Bu videonun kazananı sen. Sizce kim? Şu bardakların doluluk oranlarına bakar mısınız? Batuhan'ınki tam olarak şurada. Lina bu ne? Nasıl bu kadar dökebilirsin? İnanamıyorum.
Ve arkadaşlar bakın.
Tamamen burayı su yaptılar.
Ben kazandım.
Kazanan Batuhan. Batuhan'ın ödülü ne olacak?
Ne istersin Batu?
Ne istersin Batuhan?
Hmm, oyuncak.
Oyuncak.
Ne oyuncağı?
Bakalım hangisini isterse onu alacağım. Tamam mı? <laughs>
Tamam pardon. Batu balık almasın mı? Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.